Let the darkness take control.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, şu gördüğünüz mouse nasıl değiştirilir arkadaşlar, bunu göstereceğim. Hemen arkadaşlar, sizi beklemeden videoya geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz şurada mesela herhangi bir renk seç. Mesela ben bugün şu yeşili yapayım mesela arkadaşlar. Şöyle tekrar yenileyelim. Ben mesela bugün bunu yapacağım. Bunu yapmak için arkadaşlar ilk önce yeniliyor şimdi. Bunu yapmak için ilk önce hesabınızı oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Hesabınızı oluşturduktan sonra hesabını oluşturmayı bu arada indiremiyorsunuz. Ardından buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Download now diyorsunuz ve inmesini bekliyorsunuz. Ardından arkadaşlar mesela şöyle gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. İndi hemen. Arkadaşlar şöyle yapalım. Hemen arkadaşlar bu bitsin. Yani yüklemesi bitti arkadaşlar. Kurulum işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bugün tekrar dediğim gibi arkadaşlar indi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu arkadaşlar sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından buraya ayıkla diyoruz. Gördüğünüz gibi ayıklandı. Buna tıklıyoruz arkadaşlar şimdi. Şu gördüğünüz gibi burada bunlar var. Şimdi şunun yani böyle renkli olanının en yani bir üstü ek installer yazıyor. İşte bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Yükle diyoruz. Arkadaşlar yükle diyoruz. Bu kadar. Şimdi yükleniyor gördüğünüz gibi. Buraya fare yazıyoruz arkadaşlar. Fare yazdıktan sonra fare ayarları arkadaşlar. Fare ayarlarını açıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Şurada ek fare seçenekleri var. Ek fare seçeneklerine tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından işaretçiler. Buradan mesela benimki Mirage şu anda. Night. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar videoda bir sıkıntı çıktı. Ben size bunu birleşik olarak göndereceğim zaten. Göreceksiniz. Tekrar normal seçim. Herhangi bir seçeneği de seçebilirsiniz. Normal seçim arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Size böyle bir şey çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ben de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle oldu yani, bitti arkadaşlar. Bu kadar. Hepinize izlediğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.